Merhabalar tekrar. Beni Fıtık Ettin'in 5. bölümünde beraberiz. Bu bölümde size 3 hasta anlatacağım. Bunlardan biri bel fıtığı, biri boyun, sonra tekrar bir bel fıtığından bahsedeceğiz. Bugün bahsedeceğimiz ilk hasta bir erkek hasta. Yaklaşık 47 yaşında. Çok sağlıklı bir omurgası var ama omurgasını dikkat ederseniz dümdüz. Yani normalde böyle bir C şeklinde olması gereken bir omurga yerine düz bir omurgamız var. Bunun sebebi sırt kaslarının zayıflığı veya karın kaslarının çok kuvvetli olması nadiren olabiliyor. Ama genellikle sırt kasları zayıf insanlarda anatomik olarak omurgada düzleşme görüyoruz ki bu insanların 3'te 1'inde var. Düzleşme bir hastalık değildir, bir durumdur. Fakat bu omurgaya baktığımızda omurilik kanalının içerisinde şurada olmaması gereken bir parça görüyoruz. Bu bayağı büyük bir fıtık. L5 ve S1 yani en alt bölgede yer alan bir fıtık. Omurilik kanalının içerisine yarıya kadar neredeyse gelmiş ve siniri burada ezmiş. Bu hasta ani bir sinir boşalması yaşıyor. Evde ailesiyle alakalı bir sıkıntı yaşıyor. Bunun sonunda bir stres ve bir kavga yaşıyor. Onun akabinde bu stresle hasta dinlenirken belinde bir ağrı hissetmeye başlıyor. Sonra ağrısı kalçaya, sonra da bacağa vurmaya başlıyor. Yani stresli bir durumda olan bir insan oturduğu yerde dahi fıtık sahibi olabiliyor. Genelde ben şunu derim, stresliyken, gerginken, işte lavaboya eğilip diş fırçalarken, yerden kalem alırken dahi fıtık olabilirsiniz derim. Bu hasta oturduğu yerde fıtık olan orta yaşlı bir erkek hasta. Evet, 5. bölümümüzün ikinci hastası bir boyun fıtığı. Bu da bir erkek hasta. Bu hasta daha genç bir hasta. Aşağı yukarı 40'lı yaşlarının başında bir olan hasta. Hastanın boynunu yandan görüyoruz. Yukarıda beyin, beyincik, beyin sapı ve omurilik aşağıya doğru iniyor. Şurada omurilik kanalının içine girip omuriliği burada ezen bir parça görüyoruz. Kemiklerin arasındaki kıkırdaklar omuriliğe doğru kaydığında biz buna fıtık diyoruz. Buradaki baskı yapan parça hastanın omuriliğini ezerek hastanın sağ kolunda bir güç kaybına sebebiyet veriyor. Ve omuzun arkasından başlayan kola doğru vuran ağrı parmaklara yayılıyor. Kolunda özellikle çaydanlık ve sürahi kaldırırken güçsüzlük hissediyor hasta. Bu hastanın bu fıtığını oluşturan sebeplerin başında gene stres geliyor. Zaten boyun fıtığını hep söylüyorum, %90 oranda boyun fıtığını bize getiren sebep hastaların yaşadıkları stresler. Bu hasta stresli bir iş günü sonrasında gece uyuyamıyor, sabah bu fıtıkla uyanıyor. Sabah bir kalktım diyor, omuzum ağrıyor. Omuzumun arkasından bir ağrı saatler içerisinde koluma doğru vurmaya başladı ve kolumda uyuşma başladı diyor hasta. Bu şikayetle MR çekiliyor ve MR'da bu fıtığa sahip oluyoruz. Bu fıtık büyük bir fıtık değil. Hastayı biraz istirahat ettirerek, biraz sıcak uygulama yaptırarak ve bu stresini yenmesi için ona destek vererek ameliyattan koruduğumuz hastalardan biri bu. Evet, Beni Fıtık Ettin'in 5. bölümünün son hastasına geldik. Bu da bir erkek hasta. Hastamız genel olarak sağlıklı bir omurgaya sahip. Hafif bir düzleşmemiz var ama çok önemli değil. Genel olarak çok ciddi fıtıklarımız yok. Fakat en altta gene L5-S1 bölgesinde şöyle baktığımızda yan tarafa doğru giden sivri bir çıkıntı görüyoruz. Bu sivri çıkıntı ters bir hareketle oluşmuş bir fıtık. Bize bunu anlatıyor. Bu hastanın fıtığı niye yan tarafta? Çünkü hasta oturduğu yerden yana dönüp eğilip yerden bir şey kaldırmaya çalışmış. Ağır bir şey de almamış bu arada. Yaklaşık 1-1,5 kiloluk bir poşet almış yerden. Fakat normalde çok daha büyük ağırlıkları taşıyan bir omurgamız varken neden 1-1,5 kiloluk bir poşeti yerden kaldırırken bu hasta fıtık oldu? Çünkü o esnada vücudundaki kaslar spazm, yani kasılı haldeydi. Onları kasan ana sebep ise beynin aşırı meşguliyeti. Beynin ana fonksiyonu vücudumuzdaki kasları gevşetmek aslında. Beynimiz aşırı çalıştığında, aşırı düşüncelere boğulduğunda, aşırı beynimizdeki tilkiler koşuşturmaya başladığında o zaman kasları gevşetme işini yapamıyor. Kasları gevşetemeyince spazma giriyor, kasılıyor, boynumuz, sırtımız, belimiz, her yerimiz ve bu kasılmış olan kaslar görmüş olduğunuz bu kemikleri sıkıştırarak aradaki kıkırdağı eziyor ve bu ezilen kıkırdağı bir yana çevirip aşağıdan en ufak bir şey almaya çalıştığımızda bu şekilde yan tarafa doğru bir fıtık patlayabiliyor. Bu hasta ameliyat olması gerekti çünkü bacağında hızlı güç kaybı gelişti hastanın. Ameliyattan sonra güç kaybı düzeldi hasta ve aynı gün taburcu oldu. Beni Fıtık Ettin'in 5. bölümünde size 3 tane hasta aktardım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.